Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine yeni bir bildirim videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar My Club parası ve bir özel temsilci almak için verilerinizi bağlayın diyor. Arkadaşlar verilerinizi bağladığınız takdirde bizlere 100 My Club artı bir de özel temsilci verecek arkadaşlar. Detaylarında ne yazıyor? Kampanya döneminde Konami ID veya Google Play Android aracılığıyla verilerinizi bağladığınızda teşvik olarak bir efsane oyuncuyla sözleşme imzalaması garanti olan bir özel temsilci kazanacaksınız diyor. Yani size özel arkadaşlar efsane oyuncu gönderecek direkt, yani hani açtığınızda size direkt yani temsilci değil de hani ikonları gönderiyor ya, mesela Arsenal falan gönderiyor arkadaşlar. Onun gibi kart göndermeyecek. Yani direkt oyuncunun kendisini gönderecek. Direkt efsane alacaksınız arkadaşlar. Özel temsilci kazanacaksınız. Yani kadronuza yeni bir efsane katabileceksiniz. Garanti yani arkadaşlar. Ayrıca bir de toplamda 100 My Club parası kazanabileceksiniz. Tabii ki 100 My Club değildi. Daha fazla olsaydı olurdu ama sonuçta veri bağlayacaksınız. Yani yine de 100 My Club gerçekten iyi. Temsilci açabiliriz arkadaşlar. O da iyi. Hiç yoktan iyidir tabii ki. Bence iyi bir ödül diyebiliriz. Tabii ki özel efsane oyuncuyla sözleşme imzalamamız da güzel gayet. Evet arkadaşlar, kampanya dönemi 07.10.2020 23.59'a kadar mevcut diyor arkadaşlar. Yani Ekim'in 7'sine kadar süreniz var. Sıkıntı yok. Yani süreniz var derken Ekim'in 7'sinde bitiyormuş galiba bu kampanya. Kampanyanın bakalım arkadaşlar, talimatlara bir bakalım. Herkesin adil bir şekilde verilerini bağlamasına fırsat tanımak adına ödüller 3 farklı turda dağıtılacak. Her turun başlangıcı düzenli bakımın başlangıcına denk gelmektedir. Bu yüzden ilgili ödülü almaya hak kazanabilmek için bakım başlamadan önce verilerinizi bağlayın. Erken davranın ve verilerinizi birinci tur başlamadan önce bağlayarak her turun ödüllerini almaya hak kazanın diyor arkadaşlar. Yani bugün ayın 15'i olması lazım. Arkadaşlar bugün ayın 15'i ya 17'sine kadar verilerinizi bağlamanız gerekiyor. Bağladığınız takdirde bu ödülleri almaya başlayacaksınız. Birinci tur Eylül'ün 17'sinde başlıyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Birinci turda 50 My Club alacaksınız. İkinci turda da 50 My Club alacaksınız arkadaşlar. İkinci turda Ekim'in 1'inde gelecek arkadaşlar. Sonra üçüncü turda 8'inde, Ekim'in 8'inde arkadaşlar özel temsilci veriyor zaten. En önemlisi o bence yani. Özellikle ben efsane kadro kuracağım zaten. Benim için çok iyi olacak arkadaşlar. Zaten verileriniz bağlamayı biliyorsunuz. O yerde de yani bu bahsedildi arkadaşlar. Veriler nasıl bağlandığını biliyorsunuz. Yine de burada yazıyor arkadaşlar. Ekstra destek ve veri bağla adımlarını takip edin arkadaşlar. Ekstra bölümünden desteğe tıklayarak veri bağla kısmına gelirsiniz. Zaten orada sizi yönlendirir arkadaşlar. Bu kadar kolaydır. Eğer bağlı değilse bağlı değil yazar zaten. Bağlıysa da tik işareti olur ve bağlarsınız. Bu kadar da arkadaşlar. Gerçekten güzel oldu. Yani PES 2021'e başlangıç çok iyi oldu bence. Güzel oldu. 100 My Club ve artı özel temsilci efsane verecek. Yani güzel oldu gerçekten. Daha da farklı hediyeler de olacaktır. Kampanyalar olacaktır arkadaşlar. Bu tarz kampanyalar oldukça da ben sizleri bilgilendireceğim arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Verilerinizi bağlamayı unutmayın. Arkadaşlar kanala destek olmak istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız her videodan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.